Yani şimdi evlerimizi biz ekonomik kullanamıyoruz. Yani Japonya'ya gittiğinizde ben Japon evlerini incelediğimde ya 60 metrekarelik evi öyle güzel dizayn ediyor ki hiç evde şey gibi at koştur yani o kadar geniş alan kalıyor geriye. Şimdi bizim evlerimiz büyük oluyor da ne yapıyoruz? Evlerimizi kullanamıyoruz. Evlerimizi dizayn edemiyoruz. Büyük diyelim ki 10 metre büyüdü evin. Ne yapacaksın da sen bu 10 metre kazandığından ne olacak? İşte biraz daha halı koyacaksın. Bilmem işte oraya bir vazo koyacaksın bilmem ne. Evin büyümesinin sana senin evin fonksiyonuyla ilgili bir katkısı olmuyor. Gidin bakın evlerimizin diziliş şekline. Hem Feng Shui açısından yanlış. Yani Feng Shui'yi bilmiyorum, biliyor musun? Yani evdeki enerjinin Feng Shui diye bir şey var bu Çinlilerin.
Feng Shui mu? Evet, biliyorum.
Enerjinin yani mesela yatak nereye konulacak? Kapının karşısına konulmaz. Bilmem işte evde bir enerji dolaşımı olacak. Buna göre evi düzenleyeceksin. Yani kendi evinde mesela yoruluyorsun. Halbuki ev dinlenmek için yapılmış. Seni huzura kavuşturmak için, ama sen öyle bir evi kötü dizayn ediyorsun ki aynı zamanda evden huzursuz bir şekilde ayrılıyorsun. Buna benzer şeyler var. Şimdi evin diyelim ki 60 metre, 70 metre istiyorsun. Ya iyi güzel de 70 metreye çıktığında sen yani mutlu olarak o evde ne mutluluk olarak ne kazanmış olacaksın? Yani fonksiyonel olarak kütüphane mi yaptıracaksın oraya? <laughs> Ne koyacaksın? Ya gidip oraya işte bir takım abuk subuk Ikea'dan <laughs> bir şeyler diziyorsun, mobilyalar koyuyorsun. Kaba saba hiç bir şekilde insanın mutluluğuna, huzuruna hitap etmeyen şeyler. Dolayısıyla burada bu büyüklük, küçüklük meselesini kötü kullanımdan kaynaklandığını söylememiz lazım. Gidin bakın işte ev nasıl dizayn edilir. Zaten şimdi yavaş yavaş bu ChatGPT'ler falan bunu çok güzel anlatıyor yani evi nasıl dizayn edeceğinizi.
Evet.
O bakımdan yani o bir saplantı Türkiye'de büyük olsun, büyük olsun ya büyük o,
Tamam, yani metrekare kaybından dolayı bunu söylüyorlar. Sonuçta binan yenileniyor, dairen yenileniyor.
avanta yani.
Aynen, yani bunları da düşünmek lazım.
Evet.
Ne geçiyor eline binan yıkıldıktan sonra ve tekrar yapıldıktan sonra?
Evet.
Bir kere senin hayatın kurtuluyor. Depremde çürük binada yıkıldığı zaman Allah muhafaza hayatını kaybedeceksin veya kaybedeceğiz. Allah korusun yani. Allah afetlerden, belalardan, kazalardan bizi muhafaza eylesin.
Evet.